Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, şimdi e, güncel durumlarla ilişkinizdeki şu anda güncel enerjilerle durumlar nedir? Onlara bakacağım. Ee, iki destemiz var. Bunlardan birini e, rezone olup seçmenizi istiyorum. Niyet alarak benimle beraber. Birinci destemiz ve ikinci destemiz Laro Tarot ve e, Sihirbaz Tarotu. Hangisine rezone oluyorsanız onu seçin ve birinci desteğiyle hemen e, başlıyorum. Videoyu durdurup da e, seçebilirsiniz. Bakalım güncel enerjilerle ilişkiler, e, ilişkiniz ne durumda, neler yaşanıyor bir e, bakalım. Bunlar kolektife olan açılımlar arkadaşlar. Bireysel açılımlarınız için, tabi bireysel açılımlarınız ücretli oluyor. Şimdi bazen böyle sorular da geliyor bana, yazıyorlar telefondan. Ee, hocam ücretli mi? Tabii ki bireysel açılımlar ücretli. Bunun, e, bunları kolektife genel bir açılım olarak yapıyorum. Bireysel açılımlarınız tabii ki ücretli. <clears throat> O şekilde randevunuzu e, oluşturuyoruz. Kişinin bir enerjisine bakalım dedim ama fırtına uyarısı geldi ve uzaklaşma kartıyla beraber. Evet, kişinin e, kalbinizdeki, aklınızdaki, ilişkideki kişi bazı sıkıntılar yaşamışsınız ve <clears throat> siz ve o birbirinizden uzaklaşma durumu var burada enerji olarak. Ee, belki istemeyerek bir uzaklaşma, çünkü burada arkası, gözü arkasında kalmış bir e, enerjide olan dişil enerji var. Çünkü arkasından da kalp tutan kadın geldi. kırk dört numaralı e, kartla ikiz ruh e, kartımız. Seviyorsunuz. Belki birbirinizden hani mesafe olarak da uzak olabilirsiniz. Uzaklaşmış olabilirsiniz. Ama fırtına uyarısı bir e, sıkıntı yaşandığını, severek de olsa bir uzaklaşma olduğunu söyledi burada kartlar. Bakalım diğer kartlarımız nasıl?
Evet. Önce kartlarımızı bir açalım. Aslında karşıdaki kişi de sizi seviyor. Dediğim gibi birbirinizi seviyorsunuz. Ama e, burada kaos kartımızı da verdi. Yani bir sıkıntı yaşamışsınız, bir e, ilişkinizde bir çatlaklık yaşamışsınız. Yani sıkıntı, e, belki bir işte dediğim gibi burada kartların da verdiği gibi bir uzaklaşma yaşamışsınız. On, e, sizi e, kırmış da olabilir karşıdaki kişi, istemeyerek de olsa. Çünkü burada kutsal adamı verdi. İstemeyerek de olsa e, sizi kırmış, üzmüş veya uzaklaşmanız gerektiği için bu şekilde olmuş olabilir. E, evet, e, hatta e, arkasından e, çok ağlamış, üzülmüşsünüz ve o da aynı şekilde. Çünkü burada iki gözü yaşlı kıyamet kartıyla beraber geldi. Kartımız o şekilde verdi. Ama o sizi her şeyiyle e, imparatoriçesi olarak görüyor. E, sizden bir e, af da dileyebilir. Affetme kartı geldi burada. E, çünkü sizi çok hayal ediyor. Çok özlüyor. Belki bir nevi sizi gözlemliyor. Şu anda ayrı olduğunuz kişi bu, e, bu destede çünkü e, ayrılık verdi, uzaklaşma verdi. Birbirinizden şu anda bu birinci desteği dinleyen kişiler birbirinizden e, bir nevi uzaktasınız mesafe olarak e, ve e, yaşadığınız durumlardan dolayı bir uzaklık e, yaşıyorsunuz. E, şu andaki e, durum en yakın olarak bunu verdi. Anahtarın da sizde olduğunu söyledi. Siz bir imparatoriçesisiniz onun. Sizden bir af dili, e, af dileyecek belki kişi, çünkü sizi çok hayal ediyor, seviyor, sevdiği kişi olarak görüyor. Çünkü burada kalp tutan kadın enerjisinde geldi. Sizi çok seviyor, o da sizin onu sevdiğiniz gibi. Peki, üzerine bakalım. Pardon. Bir de melek kartlarımızdan bir bakalım. Ee, ve yoğun da bir özlem var bu destede. Çünkü istemeyerek bir uzaklaşma var.
Yani gönlü kalbi kırık olarak bir gitme, uzaklaşma. Mola diyor. Evet, mola kartı geldi meleklerden. Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle meşgulsün ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı dedi. Kendine biraz ilgi göster. Çünkü İmparatoriçe kartı kendi dişiliğinizi de ortaya çıkarmanız gerektiğini de söyler. Hayvanlarla özel bir bağın var. Dünyadaki ve cennetteki evcil hayvanların melekler tarafından korunuyor dedi. Ve ben bolluk meleğiyim. İhtiyacın olan parayı alacaksın ve bunun nasıl olacağından Tanrı sorumlu, inancını e, koru dedi. Hakkını alacağını söyledi. Ben bolluk meleğiyim dedi. Evet, biraz mola verip biraz e, nefes almanı, biraz kendine zaman ayırmanı söyledi melek kartları. Hiçbir şeye e, üzülme, endişelenme, e, inancını koru dedi. Bakalım ikiz ruh destesinden ne gelecek? Karşı taraf ne diyecek? Barıştığınız zaman ilişkiniz başlayacak. Bakın burada da aynı şekilde e, dedim ya, mesafeler olabilir aranızda. Hem yol mesafesi başka şehirde olabilir, başka ülkede olabilir e, veya aynı yerde dahi olsanız şu anda e, aranızda fırtınalar kopmuş, bir ayrılık yaşıyorsunuz ve mesafe olma ihtimali de çok yüksek. Çünkü kart da e, ikiz ruh deste kartı da bunu verdi bize. Birinci deste. Barıştığınız zaman ilişkiniz tekrar başlayacak dedi. Biraz e, melek kartları da aynı şekilde biraz kendine zaman ayır, kendine önem ver, özen göster diye söyledi. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi. Beğendinizse e, beğene tıklayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takipte değilseniz takibe alabilirsiniz. Dedikten sonra birinci destemizi kaldırıyorum. Hemen ikinci destemize bakacağız. Evet, ikinci destemiz sihirbaz tarotuyla. Bakalım ikinci deste nasıl gelecek? İlişkinizdeki durumlar şu anda nasıl? Sizi neler bekliyor yakın gelecekte? Ve iki kart birden geldi. Bakalım kişilerin enerjileri nasıl?
Hemen enerjilere bakalım. Evet, bir dinlenme, yenilenme, kendine gelme ve beşinci çakra, baş melek Gabriel, iletişim çakrası sizinle. Evet, e, yakın zamanda bir e, dinlenme, bir mola, bir yenilenme zamanına, bir belki meditasyon, kendini dinleme zamanına geçmiş. E, karşınızdaki kişi siz de olabilirsiniz. Ama yakın zamanda sizinle bir e, iletişime geçeceğini söylüyor. Çünkü sizi bir sevgi meleği olarak görüyor. Karşınızdaki kişi seviyor diye geldi enerjiler. Bakalım buradaki kartlarımız. Evet, İmparatoriçe kartımız kendini gösterdi. Arka arkaya iki tane ana arkana. Hem İmparatoriçe hem Adalet kartı. Kupa ikilisi. Evet, bir barış var burada. Kupa ikilisi bize bunu verdi. Bir başlangıç. Çünkü kişi sizi e, çok değerli buluyor. Bir imparatoriçesi olarak görüyor. Evet, muhakeme kartı ana arkanalardan İmparator tılsım üçlüsü ve kupa kralı geldi. Evet, bu kişi e, sizinle bir şu anda e, barışmayı düşünüyor ve barışmak için gelecek, mutlu günlerin sizi beklediğini söylüyor kartlar. Ee, evet, kılıç elçisi. İletişim var arkadaşlar. Ve burada e, kılıç enerjileri e, yüksek. Kılıçlar da bize hava gruplarını daha çok veriyor. Burada onu da hissettim. İşte ikizler, terazi, kova burcu ve tılsımlar da var. Tılsım, tılsımlar da aynı zamanda sağlam bir adım atılacağını, kupa asıyla beraber size yakın gelecekte. Yani e, şu anda en yakın zamanda size bir teklifle gelip barışmak isteyeceğini söyleyecek. Çünkü bu kişiler de ya da bir başlangıç yapacaksınız tekrar yeniden ilişkinizde. Bunu verdi. Kartlar ikinci deste. Evet, her şeyin bir muhakemesini e, yapmış iki tarafta. E, görmüş ki e, siz onun e, imparatoriçesisiniz. Bolluğunuzla, bereketinizle, kadınlığınızla. Burada dişil enerjiyi de çok verdiği için hem eril hem dişil enerjiyi çok güzel geldi. Yani beğendim ikinci deste özellikle.
Bir dinlenme, yenilenme zamanından sonra bir düşünme, işte aktarmış, döndermiş, işte nasıl olur, nasıl olmaz, yani bu benim işte erilim veya dişilim demiş kişi sizinle iletişime geçecek, iletişime geçeceksiniz yakın zamanda. Kartlar bunu verdi. Ee, duygusal anlamda zaten bir e, yükselmiş yani karşınızdaki kişi ve sizinle bir iletişime geçeceği görünüyor. Bakalım melek kartlarımız ne söyler bize? Evet, burada bir barış var. Kupa ikilisini de verdi çünkü arkadaşlar. Yani kupalar çok geldi burada. Bütün burçlar var aslında. Baktığımız zaman melek kartlarımız. Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma, çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak dedi. Tam şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır, olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek diyor. Olumsuz düşünme, negatif düşünme, kendini engelleme dedi. Baş melek Uriel. Duygu, duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlıyor. Öfke ve bağış, bağışlamasızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim. Karşına, karşıdaki kişiye karşı biraz daha öfkeni, bağışlamasızlığını bitir dedi Baş Melek Uriel. E, kartlarımız bunu verdi. Evet, bir barış isteyecek, karşıdaki iletişime geçecek. Dediğim gibi burada melek kartları da aynı şeyi verdi. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgiye açılmana olanak sağlayacak ve öfkeni bırak dedi melek kartları. Bakalım ikiz ruh destesinden bize ne gelecek? Öfkenizi bırakırsanız arkadaşlar. Evet, bu yolda kalıyorsam işaretler sayesinde dedi. kırk dört numaralı kart ikiz ruh destesi, şey, ikiz ruh destesinden, evet, ikiz ruh numarasıyla kartımız geldi. Bu yolda kalıyorsam işaretler sayesinde dedi e, kartımız ikiz ruh destesinden. Evet, burada da ikinci destemizde de e, kartlar bu şekilde verdi. Mesajlar bu şekildeydi. Ee, arkadaşlar e, beğendinizse beğene tıklayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen e, abone olunuz. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.